Şu an çok kötü bir haldeyiz. Şu an rezil bir haldeyiz. üç yıl sonraki kendime mektup. Ve iki bin yirmi bir Aralık. üç yıl iki ay olmuş. Şimdi bunu sizle beraber izleyeceğiz. Çok kötü. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Kusura bakma seni.
ben zaten kendime konuşuyorum. üç yıl sonraki halime konuşuyorum arkadaşlar. Şu an başta gördünüz zaten. üç yıl sonra kendime mesaj, mektup, kanka. Şimdi
Dünyanın en utanç verici adamı. Dünyanın en utanç verici adamı. Çok kötüsün. Çirkinsin. Bunu ekran kaydı alayım mı ya? Alayım. Dur. Of. Kanka sus. <laughs> İğreniyorum senden. Tamam aldım. Doğru aldım herhalde.
öncelikle utanmıyorsun değil mi benden?
Utanıyorum.
Çünkü ben üç yıl önceki halime bakınca utanıyorum. üç yıl sonraki halime bana bakınca utanmıyordur umarım.
Evet, çok utanıyorum.
Yani tipin ne kadar değişti bilmiyorum ama mesela son yani bir yıldır falan böyle artık kendimi oturttuğumu düşünüyorum ben mesela. Sen de artık hani
<laughs> Çok kötü. Tipine bak. Rezil insan. Rezil insan, şu sakala bak. Allah senin belanı versin. İğrenç bir tiptesin sen.
oturmuştur herhalde. Tipim yine böyledir herhalde.
Yani aslında...
Ya çok değiştiğini düşünmüyorum. En azından yani şu sakalım böyle, işte saçım böyle, yok bilmem ne falan. Hani ne bileyim. Tipim genel olarak böyledir.
Hayır kanka, sakallar iğrenç duruyor. Şu kol kıllarını bir kes. Şu küpe çok kötü. Şu küpe ne? Bu küpe ne? Çıkar şunu. Kaş piercingi çok kötü. Saç iğrenç. Saç kanka yani.
Değişmemiştir herhalde. Umarım annem, babam, abim böyledir diye düşünüyorum.
Ne dedim orada ya?
Çok değişmemiştir herhalde.
Ha.
Umarım annem, babam, abim falan herkes iyidir yani yakındaki herkes umarım iyidir. Şimdi değilse ağlayacaksın.
İyiler. Yok, iyiler.
İyidir ama üç yıl sonra iyidir herhalde. Ee, sonra kanka şimdi biz İTÜ bilgisayarda ikinci sınıfız ya.
İyiler.
Bitti mi okul?
<laughs> Bitmedi. Son dönem baba. Bitireceğiz.
İş buldun mu acaba? Ya da işin ne yani? Bilgisayar mühendisi misin?
Hayır.
Ya ne oldu? Ha, her şey olmuş olabilir var ya. Belki full YouTuber'sın. Nasıl?
O da değilim.
Yani bilgisayar mühendisi misin bilemiyorum. Ya da hatta belki bilgisayar mühendisi oldu, yurt dışında iş buldun falan
Kanka ben hayaller yüksek ya.
Bak falan böyle al belki evlendin falan.
Çok kötü, iğrenç bir insan. Çok utanıyorum. Çok utanıyorum bundan.
yirmi üç yaşındayım lan, ne evlenmesi. Kendi evine falan çıkmışsındır herhalde.
Aynen.
Kendi evinde takılıyorsundur. Bir dakika, üç yıl sonra kanka. Soru seçim geçti bayağı. Kanka kaybetti değil mi?
Derde bak lan. Kanka şu an var ya. Şu an hiç umurumuzda bile değil. Yani kaybetti tabii ama hani bir daha kaybetse vallahi hiç umurumda olmaz. Tamam yani öyle.
Kaybetti değil mi? Tamam, kaybettiyse Türkiye'de olabilirsin. Türkiye'desindir. Kaybetmediyse ama kaçmışsındır.
Ha sen kaybetti dediğin. Tamam. Yok kanka kaybetmedi. O kay aynen kaybetmedi. Oğlum ne salak lan. Ne salak adam.
Umarım yani. Ee, sonra kanka şimdi senin böyle sağlıksal problemin falan yoktur umarım. Sağlıksal problemin varsa çok üzülürüm.
Yani çok yok. Şeker var da o da olur yani. O da küçük.
Olmasın. Yani kanka sağlıksal problem mesela benim için şeker meker var ya kanka, şu saçma sapan olay.
Aynen.
Yani olmasın onlar.
Var.
Hiç
Ama ilaç kullanıyoruz da yani çok da önemli değil ya.
hoş değil. Gerek yok. Yok bacağını falan kırma yani. Böyle ne bileyim kanser manser olma yani, tamam mı?
Aynen. Yok onlar yok. İyiyiz.
Onun dışında abi mesela şu anki halin mesela benim hakkımda ne düşünüyorsun çok merak ediyorum.
Utanıyorum.
Yani ben nasıl bir insanım? Mesela geçmişe baktığında şu an iki bin yirmi bire baktığında nasıl bir insan görüyorsun karşında yani?
Hiçbir şey hakkında hiçbir fikrin yok. Ee, bu kadar. Beyninde bir hücre bile olduğunu düşünmüyorum.
Neyim ben? Neyim yani? Ya böyle iğrenç saçma sapan bir insan mı? Mesela ben sana baktığımda hani ileri düşündüğümde böyle hep iyi şeyler düşünüyorum ama arada mesela her şey çok kötü olacakmış gibi düşünüyorum.
Yok her şey kötü değil. İyiyiz ya. Keyfimiz yerinde Allah aşkına.
Umarım her şey iyi olmuştur. Çünkü her şeyin iyi olması için çok çabalıyorum gerçekten. Yani o kadar çok çabalıyorum ki bence bunun farkındasın. Ki belki daha da çok çabalayacağım.
Ben anladım. Çabaladığımız şeylerin hiçbiri olmuyor. Şu an çok mutsuz oldum. Çabaladığımız, istediğimiz hiçbir şey olmayacak. Olmadı yani kanka. Hala uğraşıyoruz ama bir şeylere. Ama istediğinlerin hakkındaki hiçbir şey olmadı. Öyle yani. O zamanlar da bu kadar çabalıyor muyduk ya?
Ama sürekli bir çalışma içindeyim. Sürekli bir sorumlulukların peşinde koşma peşindeyim. Yani
Evet bak. Sorumlulukların peşinde koşmayı yeni yeni bıraktık. Bu kadar çok sorumluluk hissini yeni yeni bıraktık. Anlıyorum. Ama böyle iki buçuk yıl boyunca bu dediğin yaşan, yaşandı. Son birkaç aydır artık bu kadar kendimizi hırpalamıyoruz.
sürekli böyle. Hani gerçekten hiç durmuyorum şu an mesela. İlla bir şey yapıyorum yani. Kendimi mutlu etmek üstüne yok ya da hani ileride mutlu olayım diye yaptığım milyon tane, tane şey var. Umarım bunlar başarılı olmuştur da. Umarım bunları başarmışsın da sen şu an mutlusundur. Ama olmadıysa da mutlu olmaya bakıyorsundur umarım. Ama sen tabii öyle bir insan değilsin. Kendine illa stres yapmak için bir şeyler yaratırsın. Onu da yapmışsındır illa. İstanbul'da deprem
Yok. Yani kendimi o kadar hırpalamıyorum artık. Şu an <clears throat> şu eski Volkan şunu düşünüyordu. Ee, daha her şeye uğraşıyorum ve uğraştığım sonuç gelsin. Yani o uğraştığım şeyler biraz biraz daha anladım. Man- manevi şeyler düşünüyordu şu an. Bu, bu konuştuğu şeyler hepsi manevi şeyler. Hani kafamın içindeki şeyler. Biraz daha mental şeyler. Onları hallettim. Evet. Şu an daha huzurlu ve daha mutlu hissediyorum. Artık senin gibi değil. Senin gibi sürekli kendini hırpalayan, kendini mutsuz eden, gereksiz yere kendini üzen biri değil. O konuda iyileştim.
oldu mu lan? Dolar zaten dolar zaten çok dur.
Deprem olmadı.
<clears throat> Dolar tahminimi yapıyorum.
Hadi.
yirmi üç.
Aa, hayır değil, daha fazla. <laughs> otuz beş baba, otuz beş.
Bildin mi?
Hayır.
Bilgisayar çok havalı olacak. <clears throat> Bilgisayar bilememişim tamam. Neyse, e, ya İstanbul depremi falan diyorlar ya. Mesela bayağıdır konuşulmuyor.
Yok, olmadı.
Sen konuşulmayınca olur ya. Acaba o zamana kadar oldu mu? üç yıl sonra ya oldu mu?
Olmadı.
Bilmiyorum. <clears throat> Mesela şu an işte bir kriz yaşanıyor.
Umarım bir süre daha olmaz.
Hani ekonomik kriz diyoruz ama hani dolar on üç oldu falan. Bunlar kafana komik mi geliyor acaba?
Aynen.
Hani
Kanka hala var.
dolar on üç oldu, bu da bir şey mi falan demiyorsundur herhalde.
Aynen. Diyorum.
Yani onun dışında hayat şu an güzel gidiyor benim için. Şu anda lise beşte mesela yüz on bin aboneyiz.
İyi. Şu an yüz seksen altı binde çok uğraşmadık ya. Saldık biraz.
Yeni ulaştık yüz on bin aboneye. Şu an işte bu videoyu attım kanal, işte kendi kanalım, Volkan Eren kanalında dokuz bin beş yüz abone var.
Şu an on bin sekiz yüz. Çok da hiç değişmedi.
Hani bilmiyorum artık kaç oldu, ilerlettim mi, video çektim mi sürekli acaba?
Yok.
Ne yaptım hiçbir fikrim yok.
Çekmedim.
Ya umarım mutlu olduğun şeyi yapıyorsundur. Umarım hayatını karartmamışsındır. Mesela kendini çok sevmiyorsun. Çünkü çok strese giriyorsun. Her şeyi kendine stres yapıyorsun. Umarım o zaman öyle değildir. üç yıl sonra umarım öyle değildir. Acaba kelleştim mi lan? Oğlum kelleşmedim değil mi?
Yok, kelleşmedim.
<laughs> üç yıl sonra kelleşmemişimdir.
Bu ş- o zamanlarki bu halimdeki insan tamamen şundan ibaret aslında. Kendisini bir e, verilere dayandırarak mutlu etmeye çalışan ama içinde aslında hiçbir şekilde mutlu olmayan bir insan. Yani amacı sadece bir şeyleri kazanmak, maddi olarak da olsun, veri olarak, sayı olarak en fazlalara ulaşabilmek. Bu onu mutlu edecekti. Ama olmadı yani. Olmayacağını farkında değil sadece. Bunlar bizi mutlu etmiyor artık kanka yani. Ya da zaten zaten mutlu değildin o zamanlar ya.
En kötü saç, saçını şey yaparsın ya, ektirirsin, bir şey olmaz. Bilgisayar değiştirdin mi lan? Değiştirmedim. üç yıl sonra bilgisayar değiştirdim.
Değiştirdim. İki kere değiştirdim.
iPhone kanka şu an iPhone on üçün var. O zaman da iPhone on üçün var mı acaba? Kanka iPhone on üç aldık.
Var. Var.
Şekiliz. O zaman iPhone on altı çıkmışlar herhalde.
Var, hala iPhone.
Aynen. on altı mıdır adı artık bilmiyorum da. Bilmiyorum. O zaman acaba TOGG çıkacak mı lan? Yerli arabamız
<laughs> Tak çıktı.
<laughs> Yerli arabamız çıktıysa al. Tabii param varsa. Kanka umarım param vardır. Money maker mıyız?
Hayır.
Money maker mıyız koçum? Ha? Money
Hayır hiç değiliz kanka. Beş paramız yok.
maker mıyız? Değilsek ne demek değiliz lan? Öyleyiz. Evet. Bu kadar. Yani benim üç yıl sonraki halimi söyleyeceğim
Çok utanç verici bir çocuk. Çok utanç verici bir çocuk. Ama hala paramız yok baba.
başka bir şey var mı? Kanka yani sağlığına dikkat et, mutlu ol yeter. Ya bu yani kanka, yani zaten çok da şeye gerek yok. Yani umarım bir evin vardır, hani bir yer, başka bir yerde yaşıyorsundur. Belki altına araba çekmişsindir. Bak yirmi üç yaşında altına araba çektiysen çok kralsın.
Yok.
Yapmadıysan da olsun, sağlık olsun.
Ama çekeceğim bu arada. Bu videoyu en azından birkaç ay sonra şey yapmış olsaydı. Umarım yani tabii. Şu anda yok ama yakın zamanda umarım.
Ya yaparsın, bir, bir gün yaparsın. Mesela keşke şey olsa şu an. Mesela şu an sen bu videoyu izliyorsun ya, yirmi üç yaşındaki halim. yirmi üç yaşındaki halim bu videoyu izlerken keşke bana şey dese böyle, bana şu an mesaj atsa. De ki, dese ki işte kanka hallettik, sıkıntı yok, mutlusun falan dese böyle çok güzel olur. Mesela
Canım benim ya.
Hallettik.
Şu an hiçbir fikrim yok. Keşke şu an böyle Sims karakteri gibi kendimi salsam böyle on x hızında salsam böyle. Hiçbir şey yapmasam her şey otomatik yapsa kendim. Ben ama iz-, dışarıdan izleyeyim. Çok hızlı bir şekilde yirmi üç yaşıma bakayım acaba ne oldu. Ama süreç de çok eğlenceli. üç yıllık süreç de çok eğlencelidir büyük ihtimalle. Zaten sonuçtan ziyade süreci daha çok tercih ediyoruz.
Aferin lan sana.
Sen de zaten bunu biliyorsun. Neyse o kadar ya. Başka bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Kanka hallettik yani o bahsettiğin ama videoda söyleyemediğin şeylerin hepsini hallettik. Halletmeye daha çok daha iyi olmaya da devam ediyoruz.
Söyleyeceksen söyle.
Ya git başım.
Hapse falan girmedin değil mi lan?
Git başımdan ya.
Yeah. Brook hapse falan girmiş.
Ya sakin ol ya.
Aynen. Agalarla kavga.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam hadi bay bay.
Güzel bir video. <laughs> Tam bir gerizekalı. Tam bir beyinsiz ya. Çok komik. Tam bir beyin özürlü. Bayıldım ona. <laughs> Buraya gelse dövsem keşke. Neyse. Hadi görüşürüz.